Evet, herkese merhabalar. Bu videomda 10.15 yamasında en iyi 3 koridor olarak benim belirlediğim, gördüğüm <clears throat> orta koridorda oynaması en rahat, taşıması en kolay 3 tane şampiyondan bahsedeceğim. Tabi bu 10.15 yamasına özel olacak ve bu 3 şampiyonu da ayrı ayrı olarak anlatacağım. Bu build'lerinin, rün dizilimlerinin neden çalıştığına dair. İlk önce Sylas'a değineceğim. Bu 3 tane şampiyonumuzu hemen göstereyim. Lucian rünü değişmiyor ama Musibet iksiri ile beraber oynuyorsunuz orta koridorda. Lucian zaten eskiden beridir oynanıyor. Orta koridorda bütün AP karakterlere karşı çok güçlü. Menzilsiz karakterlere karşı çok güçlü. Birebir takaslardan her zaman üstün çıkabiliyor. İlk pick için karşı midi görmüyorsanız güvenli ve iyi bir pick olabiliyor. Sylas son zamanlarda, hatta son zaman demeyeyim, son bir iki gündür, yani ayın 24'ü şu anda. Birkaç gün önce ayağı çabukla oynanmaya başladı Kore'de. Bu çok yeni, taze bir build. Ayağı çabuk ile ardından 500 mana kapasitesi veren ve kill aldıkça mananızın %20'sini yenileyen ründen giriyoruz. Bu sayede mananız bitmiyor. Build de zaten buna uygun oluyor. Q fullüyoruz. Onlardan bahsedeceğim. Çok iyi bir dizilim var. Ve balta yerine, yani yenilmez yerine ayağı çabuk neden daha iyi oluyor? Onu da Sylas kısmında anlatacağım. Viktor aslında her zaman güçlü bir karakterdi ama bu son zamanlarda biraz popülerleşmeye başlayınca gerçek gücü de ortaya çıkmaya başladı. İnsanlar oynayınca, üstüne yönelince daha da iyi olmaya başladı. Çünkü yeni build'ler deneniyor. Artık en sonki aşamada sürat coşkusuyla beraber oynanıyor ve bu sürat coşkusuyla beraber oynandığı zaman mana sıkıntısı çok çekmiyorsunuz. Orta oyunu ve geç oyunu çok iyi geçiriyorsunuz ve çekirdeği geliştirdikten sonra da zaten çok kolaylıkla minyon kesebiliyorsunuz. Yani o Viktor'da keza çok güvenli bir pick. Teleport alıyorsunuz zaten. Herhangi bir sihirdar büyüsüne ihtiyaç duymuyor ekstra olarak. Yani minyon kesmesi onun için en önemli şey. Zaten tek tek değineceğim. Sylas kısmına geçelim. Evet, bir yandan ben build hakkında konuşurken siz de arka planda Faker'ın orta koridorda oynadığı video açayım. Sylas'ın ilk önce rün dizilimini ekrana getirmek istiyorum. Evet, rün dizilimi bu şekilde. Ayağı çabuk, ardından pratik zeka, sıvışma ve %40 canın altındaki rakiplere daha fazla vurma alıyoruz. Bekleme süresi, ilk önce şurada şuna değinmek istiyorum. Bekleme süresi kısmı, yani her tür bekleme süresini %5 azalma sağlayan rünümüzü alıyoruz sol alttaki.
Ve minyon uçuran değişkenlik kazanabilir. İsterseniz eğer karşınızdaki rakibe karşı zorlanacağını düşünüyorsanız peksimet alabilirsiniz. Onun dışındaki her şey sabit kalmalı. Çok değiştirmeye gerek olduğunu düşünmüyorum ama minyon uçuran yerine ya peksimet alın, lane'de kalmak için rakibiniz çok zorlayacaksa, bilmiyorum, üst koridorda da oynayabilirsiniz bunu. Bahsedeceğim zaten. Rün dizilimi ama bu şekilde. Hemen Faker oynamaya devam ederken karşısında Twisted Fate var zaten ama onu analiz etmeyeceğiz. Şu anda analiz edeceğimiz asıl şey, bulabilirsem, evet. Analiz edeceğimiz asıl konu Sylas'ın ayağı çabukla oynanması. Neden ayağı çabukla oynanıyor ve neden bekleme süresi seçtik? Kastığımız build'i de ekrana getireceğim. Evet, ilk önce ayağı çabuğu desteklemek için ekstradan bir şey almıyoruz hareket hızına dair. Yani herhangi bir şey yapmıyoruz. Build de aynı, stabil devam ediyor. Roket kemer çıkıyoruz. Lüden alıyoruz. Ardından Zhonya, ayakkabı, Morello ve Hiçlik değneği. Eğer rakip büyü direnci kasmamışsa, büyü direnci çok yoksa tabii ki de siz de hiçlik değneği yerine Rabadon'a yönelebilirsiniz. <clears throat> Bunun haricinde çok aslında direkt olarak bahsetmeye başlayayım. Oynayış tarzınızdan, nasıl oynayacağınızdan bahsedeyim. Build ve şeyden sonra, ründen sonra. Q skill'ini fullüyoruz. İlk önce Q skill'ini fullüyoruz. <clears throat> Nedeni Q skill'inin aslında yeni bir değişime, büyük bir değişime uğradığında Q skill'ine ekstradan bir şey gelmemişti. Ama şu anda Q skill'ini fulllemek insanların oynayış tarzına uygun geliyor. Neden? <clears throat> Koridoru hızlı ittirebiliyorsunuz. Arkadaki büyücü minyonlara Q tutturduğunuz zaman, patladığı zaman tek bir düz vuruşta ittirebiliyorsunuz. Sonrasında W fullüyoruz. W fulllememek bize çok bir şey kaybettirmiyor. Çünkü rakibi W fulllediğimiz zaman rakiple uzun süre savaşarak savaşları kazanıyoruz. Ama Q fulllediğimiz zaman rakibi uzun savaş dönmüyor. Direkt olarak rakibi parçalayarak öldürüyoruz. Yani hızlı bir şekilde öldürdüğümüz için W'ye tek çok gerek kalmıyor. Fazla büyü hasarına sahip oluruz yani. Ayağı çabuk yerine yenilmez yerine niye ayağı çabuk alıyoruz? Çünkü yenilmezi biriktirmesi çok uzun sürüyor artık. 12 yük gerektiriyor. Her bir düz vuruş 2, her bir skill de 2 sayıyor. Aslında çok uzun değil. Hala iyi ama ayağı çabukla birlikte ekstra kazandığımız can da bizi hayatta kalma kapasitemizi arttırıyor. Yani geç oyunda düz vuruşla birlikte 200 can, 300 can bile kazanabiliyorsunuz. Yani W haricinde ekstradan size can kaynağı da sağlamış oluyor. Hareket hızı. Hareket hızı Sylas için çok önemli çünkü hareket özelliğine sahip tek skilliniz E skilliniz. Ultinizde bir şeyler çalarsanız gene farklı şekilde kullanabilirsiniz ama E skill haricinizde size mobilite sağlıyor. Can sağlıyor. Yani yenilmezden daha işlevli olduğunu düşünüyorum ben de. En azından şu anda bu oynayış tarzının iyi olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. İlk önce özel oyunda animasyon iptallerine çalışın. Bütün hepsine videosunu çekeceğim. Çektiğim zaman onu izleyin. Bütün animasyon iptallerine alıştıktan sonra bu rün dizilimiyle birlikte kesinlikle taşıma potansiyeliniz çok yüksek olacaktır. O sırada da ben de bir öbürüne geçeyim. Evet, <clears throat> sıradaki karakter, anlatacağım karakter Viktor. Viktor'un rünü ve build'i bu şekilde. <clears throat> Rün konusunda sürat coşkusu, mana akış yüzüğü, bekleme süresi ve 10 dakikada bir AP alıyoruz. Koridor safhasını iyi geçirmek için, takım savaşlarında daha uzun süre yaşamak için de kırmızı tarafta aç gözlü avcıyla kanlı tadı mıydı? Rünün ismi buydu. Düz vuruş vurduğunuz zaman belirli miktarda can çalıyorsunuz. Can emiyorsunuz. Build'imizde ilk önce çekirdeğimizi bitiriyoruz. Tamamıyla çekirdeği bitirdikten sonra ayakkabı alıyoruz. Lich Bane, ardından Zhonya, Rabadon ve Hiçlik değneğine gidiyoruz. Bu build'i tamamladıktan sonra kesinlikle çok iyi hale geleceksiniz zaten. Şu iki görüntüyü kapatıp arka planda çalmaya devam ederken ben de size anlatmaya devam edeyim. Oyundaki amacınız şu olmalı. E skill'ini geliştirdiğiniz zaman, yani 1100 altın aldığınız zaman, 1150 miydi 1100 müydü tam hatırlamıyorum. E skill ile tek bir minyon dalgasını çok çabuk itebiliyorsunuz. Yani arkadaki minyonlar ölüyor, öndeki minyonları da bir Q, bir düz vuruş, sonra bir düz vuruşla halledebilirsiniz. Kesinlikle ilk önce çekirdeği geliştirin ve çekirdeği aldıktan sonra E skill'ini geliştirin. Ardından Q skill'i. Q skill'ini sizi insanüstü bir hareket hızı sağlayacak. Bu hareket hızıyla birlikte zaten kimse sizi yakalayamayacak. Bunun üstünde bir de sürat coşkusu aldığınız zaman takım savaşlarında ya da örneğin karşıda bu maçta Nocturne vardı. Nocturne yakalayamıyordu hiçbir şekilde. Gene keza Kennen da bu şekilde yakalayamıyordu. Sürat coşkusuyla rakip sizi yakalayamıyor ve siz onları daha hızlı yakalayabiliyorsunuz. Mobilite her zaman iyidir. Özellikle bu tarz büyücü şampiyonlar için çok iyi.
Amacınız dediğim gibi ilk önce çekirdeği bitirmek olmalı ve olabildiğince çok minyon kesmeye odaklanmanız lazım. Viktor'la önemli olan şey level kasmak, level kazanmak. En sonunda bu daha bugün oynanmış bir maçın hasar görüntülerini göstereyim. Daha full build değil, iki tane item almamışım daha. Çok vurduğunu göstermek istiyorum bu sahnede. Hareket hızına da dikkat ederseniz. Minyondan sürekli Q alıyorum. Takım savaşları için konuşuyorum. Tabi burada Okyanus ruhu da var, artık maç bitiş noktasına gelmiş. Yani hasar konusunda çok üst düzeye çıkıyorsunuz. Burada da en son eşe çok büyük bir hasar vuracağım. Onu da gösterdikten sonra Lucian'a geçebilirim. Hemen buradan Lucian'a geçelim. Evet, son üçüncü olarak anlatacağım build ve rün dizilimi ise Lucian'ın olacak. Lucian'ın saldırıya devam, zafer, can çalma ve %40'ın altındaki rakiplere daha fazla vurma rününü seçiyoruz. Ve öbür kısımda ise Peksimet'le ayakkabıyı seçiyoruz. Peksimet seçmemizin sebebi koridoru iyi geçirmek. Koridoru iyi geçirmediğiniz sürece bu hiçbir anlamı kalmıyor Lucian'ın midde oynanmanın. Çünkü zamanla düşen bir karakter. Özellikle karşısında geç oyunda güçlenen Veigar, Azir, bilemiyorum Corki, akla herhangi gelecek bir tane şampiyon varsa kesinlikle daha ağır basıyor. Hasar konusunda da alan kontrolü konusunda. Çünkü Lucian sadece saldırıya yönelik bir şampiyon. Yani ve bir kişiye saldırabiliyor. O yüzden birebir de üstün olduğu gibi takım savaşlarında da tek tek ayıklama konusunda iyi. Yani bir anda bütün hedeflere vuramıyor. Karşısında Orianna, Syndra herhangi bir hedef varsa takım savaşında kasılmamışsa kesinlikle daha etkili olacak. Rün dizilimiz bu şekilde. Build'imiz ise mahvolmuş, ayakkabı, can biçen, bombardıman topu, ebedi ve son fısıltı. Son fısıltı yerine koruyucu alabilirsiniz. Karşıda çok tank varsa can biçen yerine karabalta alırsınız. Build'in geri kalanı da aynı şekilde devam eder. Build'le ürünler bu şekildeydi. Koridorda ne yapmanız gerekiyor? Oyunda ne yapmanız gerekiyor? Aslında biraz bahsettim. Birebir de çok güçlü fakat sonradan düşmeye başlayan bir karakter. Eğer başarılı şekilde oynayamazsanız. Burada da Faker zaten sürekli Q ile, minyonlardan Q ile sektirerek tutturmaya çalışıyor. Yani sürekli olarak Yapmaya çalışacağınız şey minyondan Q ile rakibi vurmak. Tabii şu anda <laughs> Faker'ınki kötü bir oyun geçiriyor ama arkadaki fikri anlatmam yeterli olacaktır. Minyonlardan Q sektirin, önce 2 level olun ve rakibin direkt üstüne atılarak E düz vuruş, Q düz vuruş yapın. Bu zaman da saldırıya devam aktif olacak. Bütün hasarınızı çıkartmış olacaksınız ve bunu hızlı yaparsanız minimum şekilde hasar aldıktan sonra kurtulacaksınız. Yani bu size çok büyük bir üstünlük verecek oyun safhasında, koridor safhasında. Zaten minyon kaçırmıyor. Karakter AD bir şampiyon, saldırı gücü şampiyon olduğu için minyon kaçırması biraz zor oluyor. Skill'leri de zaten minyon kesmesi için yeterli. Yani bu şampiyonu kime karşı alabilirsiniz? Kimlere karşı üstün derseniz, eğer yeterince iyi oynuyorsanız erken oyunda her türlü şampiyona karşı üstün. Ama dikkat etmeniz tek gereken şey var. Karşınızdaki kişinin kim olduğu ya olup olmadığı değil. Full AD olmamaya bakın. Yani takımınız eğer full AD olacaksanız almayın, seçmeyin. Ve öbür bir nokta ise çok geri düşmemeye bakın. Çok geri düşerseniz asla oyuna geri dönemezsiniz Lucian'la. Kontrol elinizden kaybetmeyin yani. Dikkatli oynayın. Üstünlük kuracağım derken de çok fazla ölmeyin. Üstünlüğü kuramazsanız da bu seçimin bir anlamı yok. Yani bir iki defa denedikten sonra bu eğer uygulayamazsanız arkadaki planı, mantığı, o zaman çok fazla seçmenizin bir mantığı yoktur. Lucian da bu şekildeydi. Umarım bu 3 tane build hoşunuza gider. Uyguladığınız zaman başarı elde edersiniz. Öbür yamalarda, öbür OP build'lerde görüşmek üzere.